Kimden?
Kalp çizdi. Aşkım yazdı.
Dur lan bir dakika bir dakika.
Şu ne ya?
Üstüne zimmet la. Bok olur.
Yapma şunu ya.
<laughs> Velet.
Çocuk ya, harbiden çocuk ya. Sen ne yapıyorsan orada fotoğrafını çekiyorsan amına.
Ben buna imza atıyordum lan geçen sene.
O yüzden depozit kalmamış.
<laughs> Yatağı belli ediyor ki hayranları geldi mi direkt bu.
Sen aç ben sokayım.
Ne kadar sokma meraklı.
Nerede bunu deliyor?
Valla ben
Şuna bir tane kız bulun ya. <laughs> Amına bize kayacak bu gece.
Ha, delik işte. Sen çevrenin.
deli sana gelecek.
Deli. Hadi tut tut seni.
Abi
Amına koyayım bir battaniye sokacağım bir merasim eksik kaldı ya. Koçu getirin de kesek. Ne yapıyorsun oğlum? O ne yapıyor orada? <laughs> Ne yapıyorsun?
ben bunu tutuyorum abi.
Sen dur ya. Aç sen.
Sen onu nasıl sokacaksın?
Sen aç ben yapacağım.
İki elinle bir şey sokamadın ya şaka. Ben daha iyi sokuyorum.
Tut şimdi. Sen oradan tut bunu.
Çok güzel sokuyorsunuz arkadaşlar.
Al canım.
Sen yukarı çık.
Niye cıklıyorsun lan? <laughs>
Sen yukarı çık oradan.
Ya bir ya. İki tecrübeli sınavladık. Tut. Bak. Aa.
Kaldır.
İndi ya şey. Şimdi tut o.
Bakma sen. Bak güzel tutuyorsun.
Nerede bunu tutuyor?
Birkaç ortadan çalışıyorum diyor ama bilmiyorum ne yaptılar. Artık masayla ilgili şey çekme lan, seviyeli bir birlikteliğimiz var. Çekme. Arkadaşız biz. Masayla ilgili bir fantazim var bilmiyorum. Lan bunun ucu yok.
Bulamadın mı?
Ne bir sadece ben çekiyorum ama. Ha Şemuz çek. Ama o Şemuz.
Şunu bulamadın mı?
Bu ne lan böyle? Ey iğrenç.
Ne?
<laughs> Böyle sert, kalın, tüylü.
Ay Allah'ım.
<laughs>
Oğlum onun ucunu kaybetme. Bak onu tut, onun da ucunu bul.
Lan ben açtım bile. Bitti benim.
Ne ucu buluyorsunuz siz ya?
Abi adam açmış seni bekliyor hadi.
Seni bekliyorum ha.
Abi bu adam var ya. Tamam tamam dedim.
Fena fena.
Düğmeleri kapat.
Bu yaşta böyle ileride bu çok kötü olur ha.
Düğmeleri kapattı ben. Yaşımız ermiş.
İleride bu çok kötü olur. Ben sen bankada bile almıyorlar.
Bana şey, akşam şey dedim.
Söylettirme bana yaşını velet.
Dedim bana kız bulun. Dedi ki sabret, az kaldı. İleride olur.
Ya, alaka yok mu?
Ne anlamadım. <laughs> Tamam.
Oğlum ileride nasıl olacak? Onu diyorum.
Ya canım.
<laughs> Pardon.
Tut büyüsü atalım. Tut büyüsü. Büyüsü atalım oğlum ya.
At gitsin amına koyayım. Lan!
Bak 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 bak.
Çekme amına koyayım beni.
Dur al bunu al bunu. Al bunu.
Al onu.
Yapma bunu. Tamam at şunu.
1, 2, 3.
Bir. Teşekkürler.
Çekme! Çek, ayağını çek hayvanı geçin. Oğlum çocuk yatıyor ne söylüyorsun? Sikim ya ben bununla yatamayacağım.
Oğlum yeter.
Şimdi izleyeceğiz.